Emre oğlum, acil yardımına ihtiyacım var.
Söyle kanka, her zaman.
Ya bak abicim, şimdi benim bir arkadaşın acayip hoşlandığı bir kız var, tamam mı?
Hı, kim bu arkadaş? Tanıdık mı?
Yok, tanımazsın. Neyse benim bu arkadaş yok yere istemeden bu çok hoşlandığı kızı suçladı. Ve şimdi de çok pişman.
Bir arkadaşın.
Evet, bir arkadaşım.
Ha, yok yere.
Ya yok yere suçladı. Şimdi özür dilemek istiyor. Çocuk ne yapacağını bilemeyince bana geldi. Ben de ne diyeceğimi bilemedim.
Kanka, şimdi bu arkadaş o kızdan özür dilemek istiyorsa ya kanka mektup yaz işte.
Mektup. Süpersin be Emre ya. <laughs> İyi de benim olduğumu nasıl anladın?
Ya. Ya kanka Selin'e nasıl baktığını gördüm. Dersi dinlediğin yok ki zaten. Herkes biliyor oğlum ya.
Hadi ya, o kadar belli oluyor mu?
Ya.
Neyse, bu mektup işe yarar mı ya?
Yaramaz mı kanka? Bak şimdi mektubun arasında bir tane gül. Böyle nostaljik, romantik. Şiirsel be kanka. Ha?
Şiirsel, romantik. Tamam tamam, hemen yazıyorum ya.
Yaz kanka hadi.
Ne haber Ozan?
İyidir Kıvılcım, senden?
Süper vallahi ya.
Benim gitmem gerekiyor. Görüşürüz, arkadaşım bekliyor.
Öncelikle senden özür dilemek istiyorum. Selin. Seni üzmek istemezdim. Beni affetmeni istiyorum. Çünkü senin dostluğun benim için çok önemli. İnşallah özrümü kabul edersin. Ozan. Demek öyle Ozan. Demek Selin senin için bu kadar önemli. Bu kadar kolay pes etmeye hiç niyetim yok. O zaman bu mektubu senin yerine ben cevaplayayım. Belki Ozan Selin'in kendisi hakkındaki düşüncelerini öğrenince beni seçer.
Nerede seninki?
Bilmem, görünürde değil.
Allah Allah. Yoksa aşkından yataklara mı düştü çocuk? <laughs>
Nerede?
Kim aşkından yataklara düşmüş Selin abla? Ozan abi mi?
Yok bir şey Nazlıcığım. Nereden çıkardın şimdi?
Hadi hadi, ben hepsini biliyorum. Selin abla Ozan abiye aşık.
Şşt, Nazlı çok ayıp. Sen karışma.
Senin dersin yok mu bakayım? Dön önüne dersine çalışsan.
Tamam tamam, çalışırım.
Sınıftadır belki, bir oraya baksaydın.
Olmaz.
Niye?
Dedim ya neden olsun, gelip benden özür dilesin diye bekliyorum.
İlla süründüreceğim çocuğu diyorsun yani.
Ne yapayım? O da Kıvılcım'ın lafına inanıp üzmeseydi beni. Neymiş, Ceyhun da bana mutluluklar dilermiş. İnanabiliyor musun ya? Daha Ceyhun'un kim olduğunu bile bilmiyorum.
Çok kızgınsın yani Ozan'a.
Evet, çok kızgınım.
Belli oluyor.
Ortada yanlış anlayacak bir şey yok Ozan. Ben Ceyhun'dan hoşlanıyorum. Senden hiçbir zaman hoşlanmadım. Bundan sonra benden uzak dursan iyi olur. Senin yüzünü bile görmek istemiyorum. Za Selin. Bakalım Ozan Selin'in kendisi için yazdığı bu mektubu görünce neler olacak? Bunu sen istedin Ozan.
Ortada yanlış anlaşılacak bir şey yok Ozan. Ben Ceyhun'dan hoşlanıyorum. Senden hiçbir zaman hoşlanmadım. Bundan sonra benden uzak durursan iyi olur. Senin yüzünü bile görmek istemiyorum Selin.